Düz yapayım diyorsun ha? Evet.
Çay söylerim sana.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Şey, e, kötü yakalandık.
Baskın var. Baskın var. Abicim hoş geldin.
Onu da o tarafa doğru.
Takip ediyorum hocam. sekiz yüz bin nüfusu var Amsterdam'ın. bir milyon bisiklet var. Olay öyle ki senede dört nokta iki milyon turist alıyor. Onlara dahi kiralık bisiklet vererek e, şehri gezdiriyorlar. Şimdi Yalova bir büyük ada veya bir Heybeliada da değil. Öyle de bir e, ironik bir durum var. Ben e, yaklaşık e, iki aydır insanlarla bu konuda sohbet ediyorum. Sokaktaki adamla ediyorum. Bisiklet yolunun yapıldığı kenardaki esnaflarla ediyorum. Yalova'daki taksi duraklarının hepsini bu konuyla ilgili gezdim. Minibüsçülerle konuştum. Hiçbiri memnun değil. Ama bakın daha ilginci ne biliyor musunuz? Bisiklet kullanan insanlar da memnun değil. Asıl sorun zaten burada. Bakın bisiklet kullananlar dahi bu bisiklet yollarından memnun değil. Şimdi burada olay hizmet. Belediyenin görevi bu. Vatandaşa hizmet. Vatandaş mutlu değilse bundan bence geri atılmanın zamanı geldi de geçti. Çünkü e, doksan dokuzdaki belediye başkanlığı döneminde de bu döneminde de Yakup Koçal'ın bir özelliği vardır. E, planlamayı tam yapmadan uygulamaya sokar. Uygulamadaki zaafları gördüğü zaman geri adım atar. Şeyi çok iyi hatırlıyorum ben. O gazetecilik yaptığım dönemde doksan dokuzdaki dönemi Bu artık eski heykel oluyor orası. Cumhuriyet Meydanı'nda üç sefer uygulama değişikliğine gitti. Hatırlayınız yani. Üç sefer değiştirdi. Ring böyle döndü, böyle döndü. Bir türlü beceremediler. Tabii şu var. Artık ulaşım ne Yalova Belediye Başkanı'nın işi, ne Yalova Belediye Meclisi'nin işi. Her ne kadar alınan bir kararla Ulaşım Müdürlüğü kurulmuş olsa da e, başında da sevdiğimiz bir abimiz var ama inşaat mühendisi Mehmet Nuray Tozlu. Bu onun da işi değil. Yani bugün otuz sekiz tane belediye meclis üyesi seçilecek bu yerel seçimlerde. Yalova'da bu konuda uzman bir kişi olmadığına göre beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye kanunu da dışarıdan hizmet almayı çok kolaylaştırdığına göre, danışman barındırmak e, rahatlıkla sağlandığına göre bu konu ancak Yalova'da bu işi bilen bir uzmanla çözülür. Bu mantıktan hareketle e, yaklaşık iki ay kadar önce e, bu konuda büyükşehir belediyelerine danışmanlık yapan endüstriyel tasarımda doçent bir e, dostumu Yalova'ya davet ettim. Buranın e, ulaşım bakımından çok sıkıntılı olduğunu ifade ettim. Arabayla e, yaklaşık e, bir tam gün gezdik. Yalova'nın on üç mahallesinde gezdik. Dedim dostum ben senden burada bir ulaşım master planı istiyorum. Burası böyle gittiği sürece sıkıntı giderek artacak ve yaşanamaz bir şehir haline gelecek ki geldi zaten. Geçen e, akşam, cumartesi akşamı Cem Bey'in Aydoğan Otel'de sünneti vardı. Bu taraftan Çiftlikköy'den başka bir düğünden geliyorum. Yani şu bulvarı abartmıyorum, yarım saatte zor geçebildim. Yani bir de bulvar Yalova'nın biliyorsunuz en geniş yolu. Davet ettiğim o zaman arkadaşa master planı konusunda ricacı oldum. Dosyayı hazırla, doksan gün müddet dedim. İlk parmak basmamız gereken, çözmemiz gereken yerinin bu olduğunu ifade ettim. Bu konuda çalışma tamamlanmak üzere. O bilgiyi size ekstra vereyim. Orada yalnız size paylaşmak istediğim bir e, trajikomik bir yaklaşım oldu. Bu Atatürk İlkokulu'nun önündeki bir e, ses ve görüntü kirliliğine kimsenin anlam veremediği bir yaklaşım şey var ya şu anda. Nokta var ya. Ne diyorsun burasıyla ilgili dedim. Vallahi Vefa dedi. Ben orayı dedi Amerikan konsolosluğu zannettim dedi. Yani e, trajikomik bir yaklaşımdı ve e, çok da hoşuma gitti. Dedim ben bunu e, Yalova'daki e, dostlarla, arkadaşlarla konuştuğum ortamlarda paylaşacağım dedim. Şimdi arkadaşlar çözüm aşamasında kafamda ne var derseniz o yazılı metin dışında, bu e, uzman dostumun dışında iki tane önemli nokta var Yalova'da. Bir tanesi dört yol, bir tanesi de hemen buradaki yol ayrımı. Eski Bursa Caddesi'ne çıkan, Cumhuriyet Caddesi'ne dönen bulvarı ikiye bölen. Yalova'nın en yoğun, en problemli iki kritik noktası. Bakın bir şey söyleyeyim mi? Burasının ikisinin çözümü bence, ben uzman değilim ama bir mantık süzgecinden geçerek baktığım zaman batçıktan başka çözüm yok. Dört yola bir batçık yapılacak. Orada ikiye ayrılacak.
Bir kısmı sola, bir kısmı sağa gidecek. Yukarıdan da Bursa'ya devam edecek. Ama tabii oradaki o ışıkları, sinyalizasyonu geçecek. Kıvançların eski evi vardı orada. Oradan falan çıkması lazım. Aynı şekilde burada da bir tane başlıkla bu sorun çözülür. Başka türlü şu anda Yalova'nın kısa vadede ulaşım sorunu çözmek bana mantık dahilinde gelmiyor. Kafanda ne var dersiniz? E, alternatif yol Yalova üretmek zorunda. Benim de bununla ilgili e, kafamdaki ilk proje, buna orta vadeli e, diyebilirsiniz. Yalova Çınarcık'ı sahilden alternatif bir yolla bağlamak. Ha bu nasıl olacak diye sorabilirsiniz. E bugün Anadolu yakasına geçin, denize neredeyse iki kilometre doldurdular. Başka alternatifimiz yok. Ben deniz doldurulmasına karşıyım ama işte elinizde seçenek yok. Alternatif yaratmanız için e, ekstra bir şey yapmanız lazım. Kafamdaki orta vadedeki e, projelerden e, bir tanesi de bu. Yani Yalova'yı yaşanılır bir kent haline getirmek, daha sonraki yapacağım basın toplantılarında kafamdaki sektörel kimliğiyle ilgili işleyişini sağlamak trafikten geçiyor. Zamanında yapılamayan doğru planlama e, bugün e, kötü meyvelerini vermeye başladı. Tabii e, bir de şunu yapmamız lazım. Körfez Geçiş Köprüsü sonrası devamında otoban bağlantılarından sonra Yalova'nın alacağı şekil, vizyon da çok önemli. Onun da planlamasının e, yapılma zamanı şimdi. Onu e, başka bir basın toplantısında başka bir konuyla size tekrar değerlendireceğim. E, benim şimdilik e, sözlü olarak değinmek, değinmek istediğim e, konular e, bunlar. E, çünkü bu noktada bir tanesi benim. Şimdi Yakup Koçal'ın Muharrem İnce'yi yerel seçimlerde karşısına davet etmesi e, bana çok şey gelmiyor, e, samimi gelmiyor. Burada şu, önce şunu soruyorum ben. Adaylığı garanti mi bir defa Yakup Koçal'ın? Değil. Bana göre başbakanın gözüne girmek için e, bir şekilde adaylığını garanti altına almak için Muharrem İnce üzerinden prim yapmaya çalışıyor. Yani bunu e, açıkça ifade edeyim. Benim e, fotoğrafın ilk karesinde Yakup Koçal'la ilgili, bu konuyla ilgili gördüğüm o. E zaten hafızanızı yoklarsanız iki bin yedi genel seçimlerinde e, Demokrat Parti'den e, Muharrem İnce'nin karşısına çıktı.
E, Muharrem İnce'nin Cumhuriyet Halk Parti ile aldığı oy, Yakup Koçal'ın Demokrat Parti ile aldığı oyu o zaman ikiye katladı. Yani bu somut verilerde, sonuçlarda e, zaten belli. E, otuz bin civarı iki bin on birde A K P Yalova'da oy aldı iki bin on bir seçimlerinde. Yakup Koçal o zaman açıkça A K P'yi desteklemişti. Ama baktığınız zaman Muharrem İnce'nin C H P'de yirmi üç bin oy aldı. Bu da sanırım yüzde kırk dört, yüzde kırk beşlere e, karşılık geliyordu. E, Yalova'nın demek ki yüzde elli altısı zaten Koçal'la A K P'ye onay vermiyordu. E, bunun da e, görüntüsü buydu. Şimdi yine bu konuyla ilgili söyleyeceğim yine şey, tipik bir şey var. Bunu herkes söylemez. E, bazıları, ben spordan örnek vermeyi severim. Futbol da e, bu konuda iyi bir veridir ama ben basketboldan örnek vereceğim. Şimdi Muharrem İnce N B A'de oynuyor, Final Four'da oynuyor. E, Yakup Koçal Türkiye Basketbol Ligi'nde e, klasmanda mücadele ediyor. Şimdi aynı e, salonda maç yapmaları ancak bir e, dostluk maçı olur veya bir şeyin e, yardım amaçlı bir dernek yararına olur diye e, düşünüyorum. Şimdi Faruk abi kaçalım, bu konuda konuş konuşacak çok şey de var. Yani e, gene yapacağını yaptın yani. Şeyi e, aldı etti benim basın toplantısını gene şeye çekti. Başka bir şeye çekti.
Zaten bu konu basın toplantısının önüne geçer abi böyle giderse.
Ya bunu ayrı işleyeyim bak, o ulaşım ayrı işleyeyim. Şimdi şu var tabii bir de. Şimdi Yakup Koçal'ın seçilme problemi var. Yani şu anlamda, aday olma anlamında belirleyici o değil. Ama şimdi Muharrem İnce e, grup başkan vekili belirleyici pozisyonda partide. Yani belki de Yalova'daki adayı e, belirleyecek en büyük e, etkenlerden bir tanesi Muharrem İnce. Bir de şeyi okudum ben. E, siz yayınlamışsınız da çoğunuz internette veya günlük gazetelerde gördüm. Böyle bir şey ifade kullanmış Yakup Koçal. İdeolojiler diyor, insanlara giydirilmiş deli gömlekleri midir diyor. Bir hoş olmayan bir ifade kullanmış. Şimdi ideoloji bir defa insanın karakteridir, kimliğidir, yaşam felsefesidir. Yani ben kendine uydurmak için bir şey üretmiş orada, bir cümle üretmiş ama çirkin bir cümle. Ben, ben beğenmedim. Hoş bir cümle değil o. Ne demek? İnsan e, idealleri için yaşar zaten. Neden e, o zaman Yakup Koçal belediye başkanı olmak istiyor? O da ideoloji. Demek ki onun da bir ideolojisi çok anlamlı çıkıyor. Ben onu öyle algıladım. Sonunda da e, Muharrem İnce'ye şey demiş. E, projeleri varsa var da Yalova faydalansın, senin projelerini de uygulamaya sokalım. E şimdi ben diyorum ki o zaman, ben şeyi biliyorum. Yani Muharrem İnce'ye İzmir'den Büyükşehir Belediye Başkanlığı Teklifi geldi. Yaklaşık iki sene önce. Geçen gün adı Cumhuriyet Gazetesi'nde Bursa ile anıldı. Bursa'dan Orhan Gazi İlçe Başkanı dahi beni aradı. E, heyecan yapmışlar. Böyle bir şey var mı? İl Başkanı beni arıyor. Sen bilirsin diye sordu. İstanbul'da adı hala da anılıyor. Bilemeyiz. Belki Büyükşehir Belediyesi'ne adaylı olur mu? Olur. O zaman ben şimdi Yakup Koçal'a söylüyorum. Eğer Yakup Koçal aday olamazsa, Muharrem İnce de büyükşehirlerden birinden aday olursa gidip Muharrem İnce'nin yanında yanında bir Yalovalı olarak, belediye meclis üyesi olarak görev yapar mı? Madem Muharrem İnce'yi davet ediyor projelerini sunmaya, projelerini gerçekleştirmeye, ben de kendisine bunu sormak isterim. Bilmem tatmin edebildim mi Faruk abi seni?